Leonas kanalından hepinize selamlar, sevgiler dostlar. Bugün sizlerle beraber kripto madencilik projesi olan Limer Coin'de olacağız. Hem e, sizlere son durumundan biraz bahsetmek istiyorum. Yeni bir etkinlik var. Onu göstereceğim. Oradan bir cihaz alıyor olacağız. Sonrasında bu ay sonu e, Christmas, Noel geliyor, yılbaşı geliyor biliyorsunuz. Yılbaşı dönemlerinde neler olduğunu sizlere anlatmak istiyorum. Güzel bir video olacak. Ondan önce hatırlatmalarda bulunayım. Lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, bana destek olmak için yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyelim arkadaşlar. Kanalın açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. Oraya gelirseniz tamamıyla ücretsizdir. E, bu projeyle ilgili son dakika paylaşımları yapıyorum. Yeni bir etkinlik gelirse, e, yeni ödeme aldığımız takdirde bunların bilgilendirmelerini de oradan paylaşıyorum arkadaşlar. Tamamıyla ücretsizdir. Sizden bir talebim yok. E, oraya da hepinizi beklerim. E, bunun dışında şöyle bir not daha düşeyim. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında linki bırakıyorum. Projenin linkini. Eğer ilk defa e, projeye kayıt olacaksanız o link üzerinden kayıt olursanız arkadaşlar iki tane dörderli raf kazanıyor olacaksınız. Bakın hemen sizlere de göstereyim. Bende iki tane üçerli raf var ama bunları koymuyorum. Çünkü üçerli raflar e, hem daha az alan veriyor bize hem de yer işgal ediyor. O yüzden ben bunları kullanmıyorum ama eğer siz linkten kayıt olursanız dörderli, yani benim de şu an kullandığım iki tane raf alıyor olacaksınız. Bunlar olmadan arkadaşlar kazım yapamıyoruz. Cihazları üstlerine koymamız gerekiyor. Bunlar da oyun içi parasıyla satılıyor. O yüzden hem size ufak bir hediye hem de yayıncıya bir destek olmanız anlamında böyle bir uygulama var. Hatırlatmak istedim. Şimdi gelelim bugünkü konumuza. Sizlere bir odamı göstereyim. Son durumunu. Bakın P E S özelliğinden e, dolayı, yani son aldığımız P E S özelliği sayesinde odamızın görüntüsü değişti. Şu an çok daha güzel bir e, görüntüye sahip bence. Bakın ikinci odada yer yer boşluklarım var. Bunları doldurmaya çalışıyorum ve hedefim üçüncü odaya geçiş yapmak. E, zaten ilk iki oda tamamlanınca mecbur geçiyor olacağız ama benim de hedefim üçüncü odayı bir an önce açmak. O yüzden olabildiğince cihaz almaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi daha önceki videolarda olduğu gibi ödeme kanıtımı da göstereyim sizlere. Bakın bu ayın ikisinde çekim aldım. Dogecoin olarak çektim arkadaşlar. Ee, ki zaten genelde Doge kazıyorum ve Doge olarak çekiyorum.
Dün de bir ödeme talebinde bulundum. Muhtemelen bugün ödemem gelir. Genellikle hafta içleri ödeme talebinde bulunmaya çalışıyorum. Hafta sonu da talepte bulunabilirsiniz ama bazen bekletebiliyor. Hafta içi ya aynı gün ya da genellikle bir gün sonra ödemeler geliyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı, problem olmuyor. E, zaten proje ikinci senesini geçti ve umarım çok daha uzun bir süre devam ediyor olacak. Temennimiz bu yönde. Şimdi ödeme kanıtında gösterdiğime göre etkinliği biraz konuşalım. Bakın burada zaten hemen giriş yaptığınız zaman üst kısmındaki banner'a tıklarsanız etkinliği açıyor. Ee, burada bir lansman var. altmış bir bin gigahertz hız veriyor arkadaşlar. Burada özel bir cihaz sunuyorlar. Daha önce satışa sunulmayan bir cihaz ve tam üç gün süre müddet verdiler. Şu an iki yüz seksen adet var. Yani sınırlı sayıda satışa çıkıyor ve bunun bakın geceden beri yaklaşık değil yani tam elli bir tane satılmış. Fiyatı gayet makul. Gücü de fena değil. Ben de bunlardan bir tane şimdi videoda alacağım. E, benim de tam bütçeme göre e, bir cihaz geldi diyebilirim. Şimdi genellikle iki tane yani çift almak daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Bunun da nedeni şu. Geçtiğimiz aylarda bir merge özelliği gelmişti. E, sizlere cihazı aldıktan sonra gösteririm e, bunu da. Burada iki tane ve dört, sekiz katları şeklinde alırsanız bu cihazları birleştirip çok daha güçlü bir hale getirebiliyorsunuz. O yüzden ben şimdi videoda bir tane alıyor olacağım. Etkinlik bitmeden bir tane daha almak istiyorum. Yani çift almanızdaki neden ve fayda merge yapabilmek ve bu merge sayesinde cihazı çok daha geliştirebilmek. Şu an sadece level bir cihaz almış oluyoruz. Siz birleştirme yaparsanız level iki, iki tane level iki birleştirirseniz level üç, iki tane level üç birleştirirseniz level dört, level beş şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Son e, etap, son level, level beş şeklinde oluyor. E, bunu da sizlere söylemiş olayım. Şimdi hızlı bir şekilde L M T'lerimizle arkadaşlar buradan satın alalım ve odamıza yerleştirelim. Bakın yes diyorum ve şu an bir tane bu cihazdan aldık. Görmüş olduğunuz gibi ben aldıktan sonra iki yüz yirmi sekiz tane kaldı ve buradan e, L M T'lerimi azalttı arkadaşlar. Şimdi L M T'yi bir L M T bir dolar gibi düşünebilirsiniz. Burada cüzdan seçeneğinden e, ister Doge ister L T C şeklinde yatırabiliyorsunuz. Sonra bu projenin içerisinden L M T'ye dönüştürüyorsunuz arkadaşlar bunları ve bu L M T ile beraber de cihazları alabiliyorsunuz. Hemen e, bir buna yer bulalım.
Şöyle ben yerini değiştiririm. Bu rafı koyayım ve üstüne cihazı ekleyelim. Bakın cihazı ekledikten sonra buradaki gücümde e, artış oldu. Videoyu geri alıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. Pardon. Hemen move to inventory diyeyim. Bakın burada gücümüz azaldı. Üstüne koyduğunuz anda gücümüz artıyor. Şu an daha yüksek miktarda kazım yapıyor sistem ve bana daha çok Doge biriktirmiş oluyor arkadaşlar. Hemen merge kısmını göstereyim. Bakın neden çift alın dememdeki neden şu. Bakın şundan bir tane var şu an bende. Select diyorum arkadaşlar. Diyor ki bana on iki doksan dokuz L M T'ye eğer bundan iki tane varsa ve şu diğer parçalardan, ki bu parçaları oyunlar oynayarak sizlere ücretsiz veriyor arkadaşlar. Bu parçalardan da elinizde olması gerekiyor. İki tanesini merge yaparsanız bu cihazlardan bakın yüz kırk dokuz bin gigahertz'e çıkartıyor. Şimdi bir tanesinin gücü altmış bir bin, diğerinin de altmış bir bin olacak tabii iki tane ise. Toplamda yüz yirmi iki bin. Burada merge yaparsanız eğer iki tanesi tek bir cihaz olacak. Hem yerden tasarruf ediyorsunuz hem de gücünü yüz kırk dokuz bine çıkartmış oluyorsunuz. Buradaki merge özelliği bu işe yarıyor. O yüzden sizlere genel olarak cihaz alıyorsanız iki ve katları şeklinde almanızı tavsiye ediyorum. Özellikle sınırlı sayıda cihaz olduğu için bunlar ileride market geldiği zaman satarken daha yüksek fiyatlara satma olasılığınız var. Ki level iki, level üç bunlar çok daha yüksek fiyatlara gidebiliyor level bire göre. E, bunu ilerleyen dönemlerde bence, e, göreceğimizi düşünüyorum. Ki projede olan arkadaşlarımız da diğer projelerde gördükleri gibi arkadaşlar böyle bir özellik bekliyorlar. Bakalım ilerleyen günlerde, e, neler olacak. Şimdi bunu da gösterdiğime göre videonun sonunda şunu konuşalım. E, daha önce iki tane Noel gördü arkadaşlar proje ve yani bu ay sonu muhtemelen özel bir etkinlik geliyor olacak. Yaklaşık bir, e, on dört on beş gün sonra gelir diye tahmin ediyorum. Yani ayın yirmi dördünde yirmi beşi gibi geliyor. Ki, e, Christmas ne zaman? E, sanıyorum yirmi dördü olması gerekiyor. Yani o civarlarda yeni bir etkinlik gelmesi olası ve burada gerçekten çok iyi cihazlar olabiliyor. Ben de o etkinliklerden daha önce cihaz almıştım. Bakın size göstereyim. Şuradaki bal kabağı ilk, e, aldığım cihazlardan bir tanesi. E, bu Noel Christmas zamanlarında. E, sonrasında tekrardan cihaz almıştım ama hangisi olduğunu hatırlamıyorum. E, böyle yılbaşı zamanları, e, güzel cihazlar geliyor. E, bunlardan da faydalanabilirsiniz. E, özellikle bu ay sonu, e, bu etkinliği merakla bekliyorum ben de. Buraya kadar izlediyseniz ve dinlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sorularınız varsa lütfen E, videonun altında yorumlar kısmında sorun. Telegram grubumuza gelin. Oradan da bilgi edinin arkadaşlar. Ve e, projede ufak ufak adımlar atabilirsiniz. Yatırımsız bir şekilde de e, bu cihazları elde etme şansınız var. Biraz zor ama emek harcayarak bunları da e, yatırımsız da kazanabilirsiniz. TimeWall özelliği var. Anket özelliği, bu anketleri çözerek e, ya da oradaki görevleri yaparak e, L M T kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda oyunlar var arkadaşlar. Bu oyunları oynayarak da sizlere şu L M G token'dan veriyor. Buradan da cihazlar elde edebiliyorsunuz. Hemen sizlere göstereyim. Buradaki cihazlar da farklı. Bunlar da tamamıyla e, oyun parasıyla verilen cihazlar. Bunları e, normal kriptoyla satın alamıyorsunuz. Oyunlardan elde ettiğiniz token'la alabiliyorsunuz. Ama yatırım yapmak istiyorsanız burada kriptoyla şu cüzdan kısmından Doge ve L T C ile olabilir. Bitcoin de var bu arada. E, üçünden bir tanesiyle buraya e, yatırımda bulunuyorsunuz ve sonrasında L M T alarak burada cihazı ekleyerek arkadaşlar e, kazıma başlamış oluyorsunuz. Proje şu an ikinci senesini geçti. E, uzun bir süre daha devam etmesi çok olası. E, çok bilinen bir proje var biliyorsunuzdur. O sekizinci senesinde ve hala devam ediyor arkadaşlar. Onda da e, bu şekilde odamızı büyütmeye çalışıyorum. Onunla ilgili de videolar paylaşıyorum. Umarım bu projede büyüyerek e, ve gelişerek çok daha iyi noktalara gelir. Biz de ödemeler almaya, kriptolar kazanmaya devam ederiz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarda, yeni ödeme kanıt videolarında, yeni etkinliklerde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.